Sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hayırlı Ramazanlar diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Şimdi seçim. Bütün siyasi partiler gelip sizleri ikna etmek üzere o istiyor. Hakları, hakkımız. Ama ben bir farklılık yaptım. Seçimden evvel 3 yıl boyunca esnaf gezdim. Buraya uğrayamamış olabilirim ama Çubuk'ta da gezdim. Yani Türkiye Hakkari'den şeye kadar, Edirne'ye kadar her yerde esnaf gezdim. O dükkanların içinde hiç başka bir partiyi yermedim. Kendi partimi övmedim. Tamamen siz oldunuz özne. Şimdi onun için o daha rahat geliyorum. Oylarınızı istemeye geldik. Evet, işler nasıl?
Şükürler olsun, idare ediyoruz kendi çapımızda.
Burası sizin mi?
Kendimizin, evet.
İyi. Kaç kişi çalışıyorsunuz burada?
Tek tek çalışıyorum.
Tek çalışıyorsunuz.
Tek çalışıyorum.
Ev bakıyor mu?
Şükür idare ediyoruz.
Eskiden yani para arttırarak bakardı da şimdi birazcık alım gücü düştü.
Yani eskisi gibi değil tabii. Şimdi biraz daha durgun, daha düşük. Evet, biraz pahalı geliyor öğrencilerimize, şeyimize.
Evet, onun için diyorum. Evet. Evet. İsminiz ne?
Ahmet.
Ahmet kardeşim. Şimdi malum seçim. Biz de bütün partiler gibi seçimde, yerel seçimde sizden oy istemeye geldik.
İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun inşallah.
Ha, tamam, gel. Evet, tanıyor musunuz?
Tanıyoruz.
Nasıl buluyorsunuz? <laughs>
İyi. Biz Raşit abimle zaten her zaman beraberiz. İnşallah oyumuz da hayırlısıyla sizinle.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Eşinize çok selam söyleyin.
Geçen sene depremden sonra 50 lira olan şey ürün pardon 100 lira yok arkadaşlar.
Ha, bak gelmiş. Annen mi?
100 lira çerçeve bedeli oldu. 50 lira cam bedeli oldu. Yani 150 liraya artık gözlük kalmadı yani.
Evet.
Maalesef biz de şu an hele emekli müşterimiz çoğunlukla emekli de 10 bin lira alınca gözlükte yani alma şansı yok.
Evet.
Onun için biz küçük esnaf olarak çok muzdarip durumdayız Sayın Başkanım. Yani bunu dile getirirseniz sevinirim yani.
Şimdi ben çok uzun süredir esnaf gezdiğim için yeni değil.
Evet görüyoruz. Hı hı.
O nedenle böyle hazır mikrofonları bulunca çaktırmadan, yani geçmişte bana sizlerin söylediğini tekrar edeyim ki yani duyun duyun kardeş, işte elinizden tutulsun diye.
Evet. Evet. Doğru. Aynen öyle. Doğru doğru. Hı hı, aynen öyle.
Şimdi seçim zamanı geldik o istemeye kardeş.
İnşallah. İnşallah.
Bütün partiler gibi.
Evet, evet.
Durum ne?
Durum inşallah iyi olacak diyelim.
Bakacağız duruma diyor.
<laughs>
<laughs> Adın ne?
Suat benim ismim.
Ay Suat harikasın. <laughs> Ama şimdi...
İyi olacak.
<laughs> Peki.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım.
Başkanım memnun olduk.
Ben de öyle.
Burada gördük sizleri.
Çok memnun oldum.
Teşekkür ettik.
İnşallah benden sonra da diğerleri de gelir. Genel başkanlar.
Gelmiyorlar maalesef. Bir vekiller geliyor arada bir o oluyor yani.
Evet, şimdi gelelim ana konumuza. Malum seçimler geldi. Bütün siyasi partiler gibi biz de geldik o istemeye. İşte onun için düştük ocağına.
Allah razı olsun.
<laughs> Ne yapacağız şimdi?
Nasip bakalım başkanım. 31 Mart'ta.
Yani ikna etmek için. Gel oğlum sen şuraya.
Var zaten sizin şeyiniz şu tarafta.
Evet.
Binanız. Geliyorlar.
Evet.
Tanıyoruz.
Bu arkadaşımız. Hı?
Talibiz.
<laughs> Kaç yaşındasın?
Evet, komşumuz oluyorlar zaten. 22.
Yaşın ismin ne?
Mahmut.
Mahmut.
Evet.
Ocağına düştüm. Oyun istiyor.
Nasip başkanım bakalım.
<laughs> Bak Katiye ne kadar kıymetli.
Yok hani şimdi esnafın şeyi olmaz ama.
<laughs> Evet ya. <laughs> Harikasın ya. Yok.
Onun için yo, çok geliyorlar AK Parti, CHP hepsi geliyorlar da fikrimi şey yapmıyorum.
Şimdi basına şey da oldu. Tamam, haklısın.
Esnaf olduğumuz için
Haklısın. Haklısın oğlum. Ama biz de talibiz. Allah hayırlara vesile kılsın.
Türkiye kazansın.
Aynen öyle. Hadi görüşmek üzere. Akademiden anladım şimdi.
Evet.
Anladım şimdi. Evet. Ha, aynı benzer tayfayız yani arkadaşımla.
İçişleri Bakanlığı'ndan tanıyorum yani.
Evet işte şimdi geldik yerel seçimler malum. Bütün siyasi partiler o istemeye geliyor. Sizleri ikna etmeye, yüreğinize hitap etmeye çalışıyoruz.
CHP'den ayrıldığımız için memnun olduk yani.
Vereceksin mi oyunu bana?
İnşallah.
Bana. Bak tut elimden gör. Ha, gelin bakayım. İlçe başkanımız. Hadi oğlum.
İlçe başkanı gel. Pardon hanımefendi.
Evet, hadi bakalım. Çok teşekkür ederim. Fena değil. Ben bir şey genel manada ulaşmışım. Hadi devam, devam.
Gel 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 gel.
Evet.
Başkanım hoş geldiniz.
Mekan sahibi,
Merhaba.
Merhaba.
esnaf dostumuz, kardeşimiz. O gel biz, pardon, müsaade eder misin?
Beyefendiye o istemeye geldik.
Allah'ın izniyle inşallah.
Evet, şöyle yapayım herkes gelsin.
Siz nasılsınız başkanım? İyisiniz inşallah.
Ben iyiyim. İşte malum seçim.
Allah daha iyi. Evet.
Dolayısıyla bütün siyasi partiler gibi biz de geziyoruz. Bu bana göre seçmenin bayramı seçimler.
Evet, evet.
Benim bir tek ricam var. Tabii ki o istemeye geldik. O ayrı ama tabii tabii herkesin de hakkı.
Herkes gibi yani. Herkesin aynen bu bir yarış yani.
Hakkı.
Herkes yarışta.
Tabii çok da güzel. Bak çok da güzel.
Evet. Aynen. Aynen.
Ama bir tek şey rica ediyorum. Ne olur şuculuk.
Adaletli olalım.
Aynen öyle. Bir de yok şuculuk buculuk üzerinden oy vermeyin. Allah rızası için size faydası olacağı verin.
Aynen. Şimdi genel başkanım şöyle söylüyoruz.
Aynen o. Yani onu söyleyeyim. Sizin için.
Kişilerin ya da partilerin sempatizanı değiliz.
Ne güzel.
Biz çalışana, hizmet edene bu ülkeyi sevene, bu ülkenin istikbali için gerçekten bir şeyler yapana oyumuzu değil canımızı bile feda ederiz.
Ne güzel.
O yüzden bizim için parti ya da kişi önemli değil, hizmet önemli. En iyi çalışan, bu ülke için en faydalı şeyler yapacağını gösteren ya da yapacağını söyleyen ya da bunu ispatlayan bizim oyumuza talip.
Aynen.
Malum ekonomik problemler. Her şey ortada yani. Hiçbirini konuşmaya gerek yok her gün.
Yani hazır basın takip ederken yani söyle de duyulsun.
Ya aslında benim söylememe gerek yok ki. Herkes biliyor bu durumları. Siz de farkındasınız. Siz her gün daha çok geziyorsunuz. Bizden daha çok biliyorsunuz. Veya size tepkiler geliyordur yani.
Orada bir mevzu sorunumuz yok. Şimdi şöyle, ben 3 sene zaten esnaf gezdim.
Evet.
Ta Hakkari'den yani Edirne'ye kadar bütün Türkiye'de ilçelerde mesela her birinize uğrayamadım ama esnaf gezdim. Orada çok şey öğrendim. Çünkü esnaf hem istihdam yaratıyor Türkiye'de, en büyük istihdam siz yaratıyorsunuz. Hem de üretileni satıyorsunuz. Yani müşteriyle buluşturuyorsunuz. Hem tarımda hem sanayide, her alanda.
Aynen kesin.
Dolayısıyla hem hizmet sektöründe ben sizlere dikkat çekmek amaçlı 3 sene gezdim ve bu dükkanların içinde ne partimi övdüm, ne oya yönelik bir şey yaptım, ne de diğer partileri yerdim. Tamamen özne siz oldunuz ve sesinizi duyurmaya gayret ettim. İnancım şu oğlum benim. Siyaset yani çok böyle aşırı derecede yumruklaşmayı getirecek, ona gerek olacak bir durum değil. Siz bize seçim oldu 2023'te. Dedin ki bana oyunu kullanırken, özür dilerim. Kullanırken dedin ki ey Meral Hanım, sen ve partini muhalefet yapıyorum, benim avukatım olacaksın. Sistem budur.
Evet.
İktidara da döndün, dedin ki seni de iktidar ediyorum, sen de hizmet edeceksin. Şimdi dolayısıyla muhalefet o. Şimdi seçim olmamış olsa ben gene buraya gelecektim. Bu sefer oy moy bahsetmeden diyecektim derdin nedir? Adın ne?
Fatih.
Fatih. Oo, benim oğlanın adı. Fatih, derdin ne diyecektim. Çok böyle derin bazı şeyler varsa alacaktım seni meclis kürsüsünden, eğer kabul edersen konuşturacaktım. Yani sesin olacaktık. Dolayısıyla ses, esasında siyaset bu. Ama uzun bir zamandır biraz böyle itişip kakışarak iş yürüdüğü için o da sizi çırak çıkarıyor.
Aynen.
Ben biraz daha neşeli bir sistem içerisinde götürmeye çalışıyorum işi.
Yo, sizin o sempatik tarafınız gerçekten hoşumuza gidiyor yani.
Doğru, onun için. Yani onun için nasıl şimdi yani gene de bu abiye <laughs> bana bak.
İnsanları genel olarak.
Oraya verdiğiniz oy bana yarayacak ha. Sonra düşün 2028'e kadar o kadar çok süre var ki.
Evet.
Yani 4 yıl var. 4 yıl boyunca bırak ağaç kakan gibi herkesi gagalayayım.
Bakalım nasip diyelim.
Hizmet eden, yani hizmet etmek zorunda olanları tak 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 yapayım ya. Güçlendirin beni.
İnşallah.
Size çok müsaade ettim. Şimdi sıra aynen.
Hakan abi. Hakan abi her zaman yaptı yapacağını.